Günaydın arkadaşlar. Bugün günüme böyle kahvaltıyla başlıyorum. Normalde uyanır uyanmaz yemem ama bugün nedense açım, o yüzden erken yiyeceğim. Sesim ama hala uyku modunda. <laughs> Bugün böyle iki dilim siyah ekmek yiyeceğim. Üzerine peynir ve birinin üzerinde de nohut ezmesi var. Yanına da böyle domates, üzerine de bu yeşil baharat, yani tuz gibi bir şey. Onu böylece yiyeceğim. O zaman bana afiyet olsun ve sonra tekrar görüşürüz. Ve ben yemeğimi yedim ve geldim. Daha doğrusu kahvaltımı yaptım. Şimdi biraz yüzüme çeki düzen vermem lazım kendime. Çünkü sonra dışarı çıkacağım, birkaç işim var. Biraz böyle makyaj yapayım dedim. Ama makyajdan kastım da sadece böyle biraz kaşlarımı doldururum. Ve şey yaparım. Concealer göz altlarıma. Bakalım. Çok da ruh gibi görünmek istemiyorum. Bu arada saçlarım da zaten berbat bir durumda, farkındayım. Onlara da sonra bir el atmam lazım. Bugün ben uyandım. Mutfağımı toparladım. Makinemi çalıştırmıştım dün, onu boşalttım. Ondan sonra zaten kahvaltı yaptım. Evimi dün temizlemiştim. O yüzden bugün işim yok. Sadece sonra çamaşırlarım var. Onları katlayacağım. Ama onları da artık akşam yaparım diye düşündüm. Şöyle biraz buraya. Biraz buraya. Fondöten sürmeyeceğim. Dediğim gibi sadece yüzüme biraz renk gelsin. Ben kendime bir balkon süsü yaptırmıştım. Yani böyle nasıl anlatayım size, duvara asılan bir süs. Ve onu almaya gideceğim bir gün. Size tabii ki de gösteririm nasıl bir şey olduğunu. Onu alacağım. Ondan sonra birkaç eksiğim var. Mülla'ya falan girerim galiba. Biraz dolanırım. Ondan sonra gelirken çay almam lazım. İnşallah unutmam. Çünkü evde çay bitmiş. Öyle o tür eksiklerim var. Hafif kaşlarımı dolduracağım. Anastasia'dan Deep Pro Pomade. Öyle mi okunuyordu? Deep Pro Pomade. Aynen. <laughs> Yanlış olmasın da. Şöyle biraz boş yerlerini dolduracağım bu şekilde.
Şimdi bence biraz allık uygulayalım. Çünkü yüzüm çok hoş durmasın. Yani allıktan kastım bronzer. Bitmek üzere, gördüğünüz gibi az kalmış. Kendime yeni bir allık almam lazım. Şöyle hafif renk vereceğim yüzüme sadece. Bu kadar yeterli. Şimdi de böyle dudak nemlendiricisi uygulayacağım. Ve evet, 2 dakikalık makyajım bu şekilde. Makyajım. Bugün böyle olurum. Şimdi bunları bir toplayayım ben. Kızlar, bu arada benim yeni takılarım gelmişti. Size de göstermek istiyorum. Aşırı beğendim. Ben zaten her zaman bu sayfadan alıyorum takılarımı. Hemen başlayalım birincisinden. Ups. Şöyle nazar boncuklu bir kolye. Çok şeker duruyor. Bende zaten öbür modeli de vardı. Hemen size onu da göstereceğim bir saniye. O da burada duruyor. Bunu ben her gün takıyorum. Ay, ha, o da bu şekilde böyle taşlı. Ve bu da böyle daha küçük boncuklu. Ve iki tane yüzüğü de var içinde. Böyle gözüküyor. Diğeri de nazar boncuklu. Sonra ikinci kolyem de şöyle. Bu da aşırı şeker bir kolye bence. Tam yazlık, böyle mavi taşı falan. Çok hoşuma gitti. Bu arada indirim kodum da varsa zaten aşağı yazacağım. Bütün aldığınız takılara indirimli alabilirsiniz benim kodumla. Ve şimdi de size favori parçamı <laughs> göstermek istiyorum. Buna bayıldım. Gerçekten bayıldım. Hazır mısınız? Ta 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 tam. Çok güzel. Bende Rümeysa yazan kolye vardı ama o böyle şey taşlı değildi. Bunun aralarında böyle taşlar var ve çok hoş duruyor. Cidden çok beğendim. Birazdan da takacağım zaten. Bayıldım. Dediğim gibi indirim kodumu sizler için aşağı yazıyorum. Arkadaşlar, ben hızlıca üzerimi giyindim ve evden çıktım. Bu arada böyle ceket giyindim çünkü dışarı bugün soğuk, hiç güneş yok neredeyse. Biraz var sadece, ben üşüdüğüm için böyle ceketimi giyindim. Şimdi gidiyorum, zaten gideceğim yer bana bayağı yakın. Sadece bir durak. Öyle gidelim bak. Bu arada bakın kolyemi taktım. Çok güzel duruyor. <laughs> Kızlar ben işlerimi hallettim. Alacaklarımı aldım. Şimdi yine eve doğru yürüyorum. Bu arada önce hava sıcak değil demiştim ama şu an acayip ısındı ve ben yandım yani. Evde tekrar görüşürüz. Saç baş uçtu yine. <laughs> Şükür evime gelebildim. Şimdi hemen bakalım neler aldım. Zaten fazla bir şey almadım. Bahsetmiştim zaten. Türk dükkanına uğrayıp çay almam lazımdı. Bir paket şöyle Ece'den Karadeniz çayı aldım. Fiyatını söyleyecektim de unuttum. Bir an böyle düşündüm. Herhalde 4.50 mi 4.49 mu öyle bir şeydi her neyse. Ondan sonra böyle maydanoz aldım. Ve son bir şey Türk dükkanından böyle bir tane salam. Ondan sonra Mülla'ya uğramıştım. Mülla'dan şöyle bir şey aldım arkadaşlar. Bunu herhalde böyle ojenizi sürdükten sonra tırnağınıza sürüyorsunuz ve oje hani daha çok kalıcı oluyor. Ben de mesela oje kullandığım zaman hemen böyle soyuluyor ve uçları gidiyor. Hiç hoş durmuyor. O yüzden bunu bir deneyeyim dedim. İlgimi çekti. Denedikten sonra sizlere de söylerim eğer işe yarıyor mu yaramıyor mu diye. O bu şekildeydi. Ama bunu da Türk dükkanından almıştım. Böyle falım sakız. Ondan sonra şöyle bir tane protein Riegel aldım. Çikolata içinde karamel ve şey var. Fıstık ezmesi var. Fıstık ezmesini ben zaten çok seviyorum. O yüzden bunu denemek istedim. Ve son olarak da zaten ben bunun için dışarıya çıkmıştım. Aşırı beğendim. Hemen sizlere de gösteriyorum. Böyle kapı süsü niyetine de kullanabilirsiniz veya balkonunuza. Ben mesela balkonuma asacağım. Şöyle bir şey. Welcome yazıyor. Aslında ben kapıya asabilirim bunu ya. Ama bir bakmam lazım. Çünkü kapıya zarar vermek istemiyorum. Hani burası bizim olmadığı için dış kapıya şimdi ben çivi çaksam doğru olur mu pek bilemedim. Hemen şöyle bir açayım. O yüzden dedim ki balkona yapayım. Balkona bir şey olmaz bence ince bir çividen. Bu arada çok güzel paketlenmiş. Wow, gerçekten çok şık ve çok güzel duruyor. Çok güzel işlenmiş. Bu arada bunu yapan arkadaşımız kendisi el emeği ile yaptı. Bakın ayağa kalkacağım şimdi. Şöyle tüyleri var. Çok şeker duruyor ya. Bir de şunu şöyle astığımı düşünün. Kapıyı aslında çok güzel dururdu. Ama dediğim gibi bilemiyorum. Bir bakmam lazım. Olmadı balkonuma asacağım oturma grubumun üstüne. Çok şeker duruyor. Çok beğendim. Size sayfayı aşağı etiketleyeceğim. Ve indirim kodumu da aşağı etiketleyeceğim. Çünkü arkadaşla konuştum. Sizler için bir indirim kodu da yapacak. Ve bu indirim kodu 2 hafta boyunca geçerli olacak. Çok güzel, böyle çocuklarınızın odasına da bir şeyler yaptırabilirsiniz. Sayfaya zaten göz atarsanız hani göreceksiniz. Çok güzel el emeği şeyler var. Ben bayıldım.
Tavsiye ediyorum hepinize. Çayımı hemen kutumun içine boşaltıyorum. Şimdi bunun tadına bakacağım. Umarım güzeldir. <laughs> Ve şey izliyorum. Bay Yanlış açtım. Onu izleyeceğim biraz. Kızlar, son çektiğimden bu yana rahat 2-3 saat geçmiştir. En son size o yediğim çikolatayı gösterdim. Bu arada tadı gerçekten çok güzeldi. Hepsini yedim. Bir dahaki sefere gittiğimde daha çok alacağım. Ondan sonra televizyon izlerken uyuyakalmışım. Sonra Akif geldi, bir şeyler atıştırdı. Ben üzerimi değiştireceğim daha çünkü balkonda çamaşırlar beni bekliyor. Bayağı bir birikti. Onları katlayacağım. Ondan sonra da belki yüzüme bir maske yaparız. Çamaşırlarının bir kısmını topladım. Bir kısmı hala serili çünkü kurumamış. Yani kurumuş da biraz daha nemli. O yüzden yarına kadar bırakacağım. Bugün dediğim gibi fazla güneş yoktu. O yüzden iyi kurumamış. Bu arada burada gördüğünüz telde tam 3 sepet çamaşır vardı. Bu herhalde 1,5 sepet. <laughs> Burada da diğer kalanı. Ve burada gözüken de görümcemin oğlunun <laughs> arabası. Yer yok diye burada duruyor. Ama bunu da onlara veririz artık. Çünkü kardeşim bizdeydi, Azat. O yüzden onun örümceği burada yoktu diye ödünç almıştık. Öyle. O zaman ben bunları katlamaya geçeyim yavaş yavaş. Ben işlerimi bitirdim. Şimdi banyoya geldim. Yüzümdeki makyaj demeyeyim de işte kaşımı falan çıkartacağım. Zaten tüm gitmiş yüzümdeki uyuduğum için. Böyle bir şey almıştım Neutrogena'dan. İnanır mısınız? Alalı belki 2 ay olmuştur ama daha bir kere bile kullanmadım. Hemen bir bakıyorum ne yapmam lazım. Galiba yüzümü ıslatmam lazım önce. Anwendung. Aynen. Islak yüze uygulayacağım. Aynen, yüzümü ıslattıktan sonra güzelce ne böyle yedireceğim. Yani biraz böyle nasıl diyeyim peeling gibi yapacağım. Ondan sonra yıkayacağım. Hemen deneyelim o zaman. Saçımı böyle biraz arkaya alayım. Bu arada saçım da açıldı açılacak. <laughs> Tişörtüm de hemen ıslandı. Böyle elime biraz alıyorum. Şöyle. <laughs> Bayağı çok oldu. Kızlar bu arada size bir şey sormak istiyorum. Yani eğer bilginiz olan varsa lütfen yorumlara yazsın. Çünkü çok sevinirim. Biliyorsunuz ki biz aslında bu sene 8. ayda tatile gidecektik Türkiye'ye. Ama nasip olmadı koronadan dolayı. Şu an kendimi ciddiye alamıyorum. Dudaklarım gitti. <laughs> Allah'ım. İşte biz tatile girecektik normalde ama gidemedik durumlardan ötürü. Ve şimdi düşündük ki ve zaten Akif'in iş yeri de sorun yapıyor. Hani izin vermiyor gitmesine. Çünkü Allah göstermesin eğer korona pozitif çıkarsa işten çıkarılma şansı var. O yüzden Türkiye'yi listeden sildik. Ve biz de düşündük ki Avrupa içinde tatile gidelim. Aslında çok kötü duruyorum şu an. Ay, önce bunu sileyim ben en iyisi ya. Gerçekten kendimi ciddiye alamadım şu an, bir saniye. Evet, şimdi devam konuşabiliriz. Dediğim gibi biz de düşündük ki Avrupa içinde bir tatil yapalım. Hani böyle çok uzun bir süre değil, sadece böyle birkaç günlüğüne. Malum Türkiye'ye gidemedik, memleketimize. Ve size sorum şu ki aranızda birileriniz Paris'e veya İtalya'ya ya da ne bileyim Yunanistan'a falan gidenler oldu mu? Çünkü biz aslında eşimle Paris'e gitmek istiyorduk. Yani öyle ani bir karar aldık ama böyle araştırdım. Bazı yerlerde yazıyor ki güya sınırlar kapatılmış. Sonra Instagram'da da sordum. Bazıları yazmış ki hani hiçbir sorun olmuyor, teste gerekmiyor. Ama bazı takipçilerim de demiş ki test gerekiyor diye. O yüzden ben de şu an bilemedim, yani kararsız kaldık. Öyle bir şey yapsak mı yapmasak mı diye. Yaz boyunca da evde kalmak istemiyoruz açıkçası. Böyle birkaç günlüğüne kafa dinlemek için bir yerlere uçmak istiyoruz. Ama aslında böyle arabayla da gidebileceğimiz bir yer olsa yakın fena olmaz. Aslında bir araştırmam lazım. Belki etrafta gidebileceğimiz güzel yerler vardır. Ama eğer sizden gelen öneriler varsa, mesela siz tatile gittiyseniz vesaire nasıl oldu, nasıl yaptınız, onları bana aşağı yazarsanız çok sevinirim. Ben şimdi kendime Nescafe hazırlayacağım. Aa, bu yanlışı. <laughs> Bende açık olanı var. Bir saniye. Evet, bunu kullanacağım. Çünkü bu bitmeden diğerini açmıyorum. Bardağıma koyuyorum şöyle. Biraz. Normalde böyle süt ısıtıp ekliyorum ama bugün böyle toz kullanacağım. Kahve tozu. Bundan da biraz ekleyeyim. Bu arada şeker kullanmıyorum. Bundan da fazla eklemeyeceğim. Zaten pek de sağlıklı sayılmaz bu. Suyum da arkada kaynıyor.
Bu arada ben Gossip Girl'e başladım tekrar. Eskiden izlerdim ama unuttum aslında. Şimdi tekrar birinci bölümünden başlıyorum. Eğer aranızda izleyenler varsa Gossip Girl'ı aşağı yazabilirsiniz. Böyle eski dizileri, şeyleri zaten çok seviyorum. Evet canlarım, bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Umarım severek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizin yorumlarını bekliyorum. O zaman yarın tekrar görüşmek üzere. Bay bay.